Я помню этот пионерский лагерь. Кто бы мог подумать, что там же были советские бункеры. Оливер очень хочет с тобой подружиться. Но насколько искренне? Он все-таки наемник. На пользу ли тебе его верность?
Doğru. Doğru dedin. Ya bizi bıçaklarsa Oliver arkamızdan? Sonuçta paralı asker. Ben de daha çok para veririm ona. Öyle olursa çok üzülürüm bu arada. Ona 2 ekmek verdim. Kendime 1 ekmek verdim. Oliver seni bulurum. Nereye gidelim? Başı boş. Önce şuraya gidelim. <laughs> Ya kalpsiz, kalpsiz. O yoldaki adama sargı bezi de vermeyecekti. Gerçi o duayı sen de vermeyecektin ama neyse. Vardır bir hayır. Öyle yaparsa da artık vardır bir hayır diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Kız ben nereye gittiğimi yanlış yere gitmişim. Bak yine birisi bir şeyler yapıyor. Allah'a. Ay maymuncuk yapacaktık yine unuttuk. Ay. Gömülü asker. Ay o radyasyonlu ora çok galiba. Gitti. Adam öksürdü. Ben de ona geri öksürdüm. Bu da veririm, gerçekte vermem. Gerçekte ben de vermem bu arada. Yani çünkü şöyle düşünürüm. Zaten işler kötü. Adam nasıl kurtulacak? Boşuna gitmesin. Yeah. Nereye geldim ya? Az önceki yere gidecektim. Ay seni kurtaracağım ama merak etme. Sağlığım gidiyor. Kurtaracağım onu. Yazık. Asker ölme. Geri geleceğim oraya. Ona göre. Bilmiyorum kurtarabiliyor muyum ama gerçi kurtaramam herhalde.
Опять в детский сад собралась?
Лена попросила помочь с детьми. У них людей не хватает.
Ты очень добрая, Таня, но нельзя тратить все свое время на других. О себе тоже надо заботиться.
Ну ты же знаешь, надо хорошо воспитывать детей. А они будут за нами ухаживать, когда мы состаримся.
Уже поздно. Я уже состарился.
Глупый. Ну не переживай, я буду за тобой ухаживать, профессор.
Günaydınlar. Hoş geldin. Bitkileri kaçırmak istemiyorum da.
Ay, ne kimsin kız? Çilingir.
Привет, уважаемый коллега.
Evet. Привет.
Я кое-кого ищу. Такой высокий, сгорбленный мужчина с длинными темными волосами. Может, ты его видел?
Увы, как-то не довелось. А что такое?
Я ищу своего брата, Афанасия. Он недавно исчез без следа. Я уже все тут обыскал.
Teşekkürler, iyiyim. Yeni başladık oyuna. Biraz oldu. <laughs> Bedevicim günaydın, hoş geldin. Sohbet et.
А что вы вообще тут делаете? Зона. Опасное место.
Ну, наши секреты я раскрывать не буду, но, скажем так, в Припяти есть много бесхозных ценностей.
Правда? Например?
У тебя хорошая аура. Ты и сам все узнаешь.
Аура хорошая. Ну ладно. Я тоже кое-кого ищу.
Благодарю. Пусть удача улыбнется тебе и поможет.
Teşekkürler. Erzak karşılığında kaynak takasla.
А у тебя что-нибудь, ну...
А я уж думал.
Bakayım. Maymuncuk. İki erzak karşılığında maymuncuk mu? Çok pahalı bu arada. Çok pahalı. Nasıl geri gideceğim? Geri dön.
Давай посмотрим, что... А у тебя что-нибудь, ну, поинтереснее?
А я уж думал.
Erzak buluruz. Maymuncuk tek kullanımlık değildir. Maymuncuk tek kullanımlıktır. Ben niye Horizon dinliyorum ki?
Счастливого пути, друг мой. Да.
Ben zaten bunu kendim üretebilirdim büyük ihtimal metalle falan.
И возьми вот это, как знаешь, может пригодится.
Ya Allah'ım, bir daha Horizon dinlettirme bana. Aa, açtım kız maymuncukla. O kadar hızlı olacağını beklemiyordum. Şak diye açıldı valla. Maymuncukla da gittim çöp yeri açtım. Adamın çöplüğü. Basit zırh. Yapamam zırh şu an. Zırhıma gerek yok. Bir bakayım önümden. Bakayım. Bir tane daha maymuncuğum var. Ya da acaba hep mi açabiliyorum kız? O zaman bir dakika. Şuraya gidiyorum. <laughs> Niye her yerde bu çirkin bebekler? Geçemiyorum buradan. Şeyi sevdim ama beni böyle tek bir yoldan götürmüyor. Yollar açık. O yüzden güzel, sevdim. Neredeydi kız ora? Yoktur.
Aynen. Maymuncuk tek kullanımlık. Neyse.
Боже, что за опыты проводила КГБ? Инар пытается продолжить его работу.
Radyasyon doz oranları. Erzak aldık neyse ki. Erzak aldık. Yoksa işini açtı Horizon. Verdiğimiz kadar erzak aldık. O askeri kurtarmanın yolu yok mu? Maskem yok. Maskem olsa bence kurtarabilirdim. Maskeyi nasıl alacağım ki? Hiç maske görmedim. Çık kız. Neymiş? Allah. Çok karanlık.
Чем так воняет? Как будто насрал кто-то, честное слово.
Vallahi ben yapmadım. <laughs> Vallahi ben yapmadım. Ay, bir tane daha var. Ay diğeri gördü. Allah. Allah. Savaş. Göremiyorum, kendini göster. Oy. Oy. Etrafını mı sarın? Kaç kişi tam olarak? Sen kimle dans ettiğini bilemedin galiba aslanım. Ben sana öğreteyim. Aynen öyle. <laughs> Ama kendiniz kendinizi öldürtüyorsunuz. Ben bir şey yapmıyorum. Ne var burada? Başka bir şey yok. 90. Bir dakika geçmişim galiba.
Ay, gördüler beni. Ay. Ama göremiyorum ben sizi, bir dakika. Ah. Ah. Oy. Durun. <laughs> Dur. Durun. Ay. Oy. Dur, envanter. Ay, balık paketim yok. Ne olacak şimdi? Ne yapacağız şimdi? Güneşe gelsinler, öyle vuracağım. Bilmiyorum. Önümdeymiş adam bu arada. <laughs> Oy. Ben öldüm demeden ölmem. Ama göremiyorum. Şurada bir şey var sanki ama. Ay ay ay. Dur, öldüm. Ay ya. Ama çok karanlık, göremedim. Ay teşekkürler. Keşke seni öldürseydim, hain pislik. Tamam. Demek ki adrenalin bu işe yarıyormuş. Ama bir dakika. Tutarak adam vurmak istesek CS oynardık. Ya da ne bileyim Tarkov oynardık karanlığın içinde yeşil yeşil adamları fark etmek için. Hala çok karanlık. Tam beni gördü bu. Bu arada bir tane vurunca ölüyor. Sanki. İkinciyi atmama gerek yok. Sanırım bir tane daha mı vardı adam? 3 tanelerdi. Neyse şimdi loot yapmam lazım. Öldürdüm. Adrenalin zımbırtısı olmasaydı herhalde tüm lootumuz gidecekti. Ya da bilmiyorum ne olacaktı.
Not. Daha önce anlatılan tüm kritik belgeler, muhtıra raporlar, kampına sığınak 007'deki güvenli alana derhal transfer edilmek falan. Buradakilerin hepsi transfer olmuş. Taşımışlar. <laughs> Kilitli kapı. Aa. Ben şimdi nereye gidiyorum? Belki burada. Ama ki burada bir şey yok. Allah, gider ayak ölüyorduk ha.
Осколок. Прозвище агента КГБ.
Splinter şarkı takmadı. Muhtemelen onun gerçek kim olduğunu asla bilemeyeceğim.
Наверное, уже не удастся узнать, кто это был.
Bir kız. Aa. Okey, artık maskemiz var. Geri dönüp bu adamı kurtaracağım şimdi. Nerede olduğunu şu an çok hatırlayamıyorum ama bu adamı kurtaracağım oradan. Horizon'ın tam aksine. <laughs> Çünkü adam lazım şey için. Savaşmak için. Ne oluyor Dobby? Var mı başka burada? Nereye gideceğiz? Şurası var. Çilingir. Adamın olduğu yer neresiydi ki? Şurası, şuralar mıydı? Şurasıydı galiba. Mı? Acaba? Yok, burası az önce gittiğimiz yer. Sanırım o adam bu taraflarda bir yerdeydi. Askerin yanına. Ne yapıyor muyum oraya? Kız.
Эй, ты!
Господи боже, как ты меня напугал! Не смей больше так делать, когда я работаю! А лучше вообще никогда так не делай!
Alay et.
Ой, прости.
Думаешь, что смешно? Серьезно, больше так никогда не делай.
<laughs>
Что ты здесь делаешь?
Ha.
Ну, кое-кто продал мне комбинацию к этому сейфу, но...
Но тебя одурачили. Так бывает, когда жадность застилает глаза.
Что? Нет, жадность — это хорошо, она движет миром. А это, ну, будем считать это издержки профессии. Но жаль, конечно. Большие деньги за эту комбинацию отдал. Может, отмычками удастся открыть.
Büyük kasanın hikayesi nedir? Onlar mı? Ona kasadan kim bahsetti? Bilginin kaynağı.
И что же это был за кое-кто?
Один очень важный человек с очень серьезными связями.
Да? Например?
Не могу сказать. Иначе придется тебя убить. <laughs> Шутка! <laughs>
Уж надеюсь.
Kasa.
А ты знаешь, что там внутри?
Zor.
Ну, наверняка что-то очень ценное. Иначе зачем это прятать, а? Боже! Надо было монтировку захватить! Или динамитную шашку. Да, динамит тут бы точно не повредил.
Niyetini mi sorayım, korkutup gitsin mi? Ama ben de açamam ki onu. Ama loot'u açamayız ki. Ne maymuncuk var ne levye bir şey var. Hiçbir şekilde açamayız. Ben senin gibi kötü değilim.
Похоже, ты в затруднительном положении. Что собираешься делать?
Ну, открыть не получается, но, может, у кого-то еще получится?
Возможно. Но он выглядит довольно старым. Не исключено, что он весь проржавел.
Может быть. Черт! Ну нахер этот хлам!
Bak kendi gitti zaten.
Все, я сдаюсь.
Что, сдаешься?
Ну, слесаря я сюда вызвать не могу, верно? Ладно, я и так достаточно времени убил на этот замок.
Bak gördün mü? İyi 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 değil.
Если хочешь, можешь тоже попытаться.
Böyle şeylere sonuç verebilir. Teşekkürler. Çekil bakayım. Yeni bir seviye aldım.
Все, заклинило с концами. Обычные отмычки не помогут.
Çekil ulan. Neyse hadi bay. Ben gidiyorum. Ben şu taraf ya, orası bu taraf şurada mıydı acaba ki? Şöyle bir gideyim, yolumun üstüne çıkar diye düşünüyorum. Ben gidiyorum ha. Hadi bay. Tatlı balık fıstığı. Aa, nasıl çıkacağım kız buradan geri? Ha, buradan. Aa, C4 mü? Pino. Güzel bahçem. Hop, yakaladım seni. Ha, bu şey. Abi orada bizim gaz maskemiz, filtremiz var. Ama gaz maskemiz yok. Durun ben ses yapma. Nasıl gaz maskemiz yok ya? Bizim gaz maskemiz var. Ama satıştayken bir adam, hatırlamıyorum hangisiydi. Sanki o filtre de veriyordu takas ederken ama maskesiz bir işe yaramaz diyordu. Oo, bu neymiş ki? Bu acaba? Tüm karakterlerin maskesi var. Oy. Bu ne? 20, 19. Ha. Bura nereymiş kız? Çok gözüm ağrıttı.
Долго же ты шел к своей смерти, наровский крысеныш!
Ay.
Или кто ты там? Как там было? Убивай всех! Великий крысолов на небесах узнает своих. Этот шизанутый унабомбер не подумал, что кто-то сможет обезвредить его ловушку. Обойдешься без фейерверка, придурок.
Ne oldu kız? Kucu.
Дарья. Кафе «Припять». Дуга? Что это все значит?
Ya bunlar bir proje yapıyorlar ama tam olarak bu okuyamadım yani. Tam anlamadım bu proje ne olduğunu.
Может, мне стоит перезарядить ловушки?
Что? Почему?
Кто бы ни шел за нами по пятам, он наверняка придет сюда в поисках зацепок. Может, было бы благоразумно...
Что? Использовать возможность немного сократить поголовье бойцов НАР?
Kızıl Orman.
Именно.
Слушай, мне в жизни приходилось убивать. Но этот план мне совсем не нравится. Бог знает, кто тут может шариться. Что если в эту ловушку угодит гражданский?
Şimdi buraya tekrar birlikler gelir mi? Tuzak kuralım mı? Yoksa adamın dediği gibi sivillerde takılabilir mi? Ayrılayım mı? Ben tuzak kurma tarafındayım. Sivil yok zaten. Şimdi bu gider çilingir salağı buna basar ölür ölür. Aa.
Когда ты в последний раз видел в этих местах простого гражданского?
Ладно, но ты поступаешь безрассудно, Игорь.
Ya Oliver'ımı neden dinlemedim?
Это плохо.
Oliver'ımı dinlemeliydim. Of. Dur bir dakika, ben buradan geldim. Kapıyı açtım. Buradaki loot'a nasıl gideceğiz? Ha. Ha. Tuzak ne tuzağı acaba? Yani nasıl, mesela nasıl bir tuzak olabilir ki? Ne kadar kötü olabilir acaba? Bilmiyorum. Tamam. Tam ters yönüne gitmem lazım. Düşen lootları ölürse alırız mı? İnanmıyorum. Eve dönünce bu arada çok güzel yemekler pişireceğim Oliver. Sen canını sıkma. Merak etme. Sana hadi 2 ekmek. O kim kız? Gölge mi? Göremiyorum. Ay! Ay! Ay pardon. Pardon asker. Bana mı atıyorlar? Gelin ulan. Gel ulan. Oy. Bir dakika göremedim. Neredesin?
Gel ulan. Allah. Dur biraz uzak kaldı. Geliyorum ben şimdi. Ah. Ah, biraz yaralandık. Biraz. Biraz yaralandık. Yapacak bir şey yok. Ha, bu yaratı gördüm gitti. Gölge adı üstünde göründü işte. Ay, saçmalık olabilir mi? Nasıl vuracağım ben o zaman onu, döverim. Ha, geliyor işte. Çakarım vallahi, canım da yok. Ekmek yiyebiliyor muyum?
Ты куда собралась, Таня?
Посмотри вокруг, Игорь.
Tatyana bir dakika durur musun ya?
Тут так спокойно. Пусто, но спокойно. Ни души вокруг.
Как раз по мне. Не очень-то люблю людей.
Я знаю. Интересно, как ты переживешь нашу свадьбу с толпой гостей?
С какой еще толпой?
Karının sesinden duyamıyorum. Bir dakika.
Не волнуйся, глупыш. Ты справишься.
Tamam. Canavar varsa en azından seni duyayım. Allah'ım her yer birbirine benziyor. Işık tutunca mı? Aa, bu arada çok mantıklı söyledin. Gerçekten mantıklı olabilir. Ya ben o adamın yanına gidiyordum en son. Bir dakika. Ölmeden inşallah gidebilirsem. Neredeyim ben şimdi? Bu tarafa doğru gideceğim. Her hırıltı yaratık sesi sanıyorum. Ah, silahım güzelmiş ama ha, vallahi. Anlıyorum. Hatırlayamadım sanki böyle bir yer. Hatırladım. Dur. Hatırladım. Tamam. Geldim, dayan. Dayan geldim. Geliyorum. Ölüyorum. Ölüyorum. Maskem. Ya o zaman gaz maskesi buraya tekrar nasıl geleceğim? Tekrar şey yapacak mı ki? Yaşayacak mı ki? Evet, evet, evet. Ben dedim sana ya, Horizon gerçekten beni hiç dinlemiyorsun ha. Ben kaçar. <laughs> Selamlar. Hoş geldiniz, günaydınlar. Umarım sen de görevini almışsındır. Sağlıklı. Bunun kolu ne zaman düzelecek? Dengeli. Ben sağlıksızım. Şimdi. Ya hava kalitesi filtre yaptım ya, bir tane daha mı yapayım? Ne istiyorsun benden? İkimize de çifte gıda vereyim ya da şimdilik ona normal vereyim. Ben bu sefer iki ekmek yiyeyim. Kabul. Şimdi de öyle Oliver. Dün sana, bugün bana. <laughs> Her zaman kendini düşüneceğim, başkalarına feda edeceksin. Olmaz. Olmaz, yapamam. Biz bir takımız. Biz bir takımız ama kendime bir can basmam lazım. Nasıl bir dakika? Lan.
Önemli değil. Bak iyileştim şak diye. Bu arada bundan yapmamız lazım. Bunu aktaralım. Bunu ne var başka bizde aktarabileceğimiz? Bunları aktaralım. Bunları zaten yoldan alıyoruz bol bol. Sen şöyle dur. Alkol aktaralım. 10 tane. Tamam, bunlar okey ya. Tamam. Şimdi ben şu salağa bir tane daha şey yapayım. Hava filtresi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu mu daha mantıklı oluyor? Bu mu daha mantıklı? Yani bu bir tek yaşam konforuna eksi 80 veriyor. Bu da niye ne alaka bilmiyorum. Ama hava kalitesine 160 ekliyor. Aynen öyle. Erken kalktık, erken geldik. İşimizin başındayız. Yoksa bu mu? Gerçi bu daha fazla güç kullanıyor. Daha bunun eksisi daha çok. 100, 100, 200 olacak. Diğeri çok oluyor. Neyse bundan yapayım. Bak ya. Al bakayım şunu. Bir tane de hadi şuraya. Gerçi bir şey ifade etmez. Bunu da bunun yanına koyalım. Evet. Evet. Hava kalitesi kötü diye ağlıyor. Şimdi güzel. Şimdi mutlu. Yemeklerimiz bir dursun bir dakika. Maymuncuk. Maymuncuk. Bir 3 tane yapalım. 4 tane yapalım. Zaten o kadar yapabiliyoruz. Maske. Bir tane oluşturdum. Tamam. Çok çok hoşuma gitti şu an. Niye bunu yapamıyorum? Bitkileri sök, ilk yardım yapacağız. Olmaz olmaz, dur. Benim şurada malzemelerim vardı. Biraz psikolojimi düzeltmek için şuradan bir çorba içeyim. Sanki radyasyonum da vardı. Bakayım. Şunu bir içeyim. Tabii işe yaramadı. Tam olarak buralar ne için acaba? Buna numara falan mı yazmam gerekiyor? Yok. Hızlı menü. Hızlı menü. 2, 4. Ay hayır ya, bir dakika. Bir de bu var. 2 de ışınlanma var. 3'e sağlık kiti koyayım. Hızlı menü 3. Ha okey. Tamam. Hızlı menü 8. 7 de silah. Tamam. Burası okey. Tamam, bunu öğrendik. Çorba yapabiliyoruz olabilir belki. Yapamıyoruz. Olsun, silah 7'de. Çünkü ben bir de hemen bu arada yanlışlıkla sağlık kiti kullanmış olabilir miyim? Emin değilim. Emin olamadım. 5, 4, 3. Uyumamızı mı istiyor? İncele. Kolpacı. KGB ve NAR insan bedeni üzerinde çılgın neler yapıyormuş. Tanya bu kurbanlardan biri olabilir mi? Yok artık. Şimdi puanlarımı nasıl vereceğim? Yaptım ondan. Yetenekleri nasıl vereceğim? Bu arada Oliver'ın hiç silahı falan olmadığı için savaşamıyor olabilir mi?
Tamam neyse, verdim size. Belki kullanır. Aç kız kapıyı. Ben yatıyorum. Yatayım kaydı olsun. Ay çok da güzel aslında. Bırakasım da gelmiyor. Ne ara dördüncü güne gelmişiz be.
Игорь, проснись.
Я не сплю. Вроде бы.
Приходи в рыжий лес. Разберемся с твоим прошлым.
Как и всегда.
Peki de bacaksızlar sizi. Hoşçakal evim.
Ладно, Игорь, что дальше?
<clears throat> Ekipmanı göster. Evet aynen bak doğru. Ama zırhım yok. Peki mermiyi de iade edebiliyor muyum? Mermini unutma lütfen. Zor. Zırh yok. Çık.
Ну, что дальше?
Tamam. Karantina bölgesi kararlarınıza gelen etkisi altında değişir. Gökyüzüne daha fazla helikopter, sahada daha fazla görürseniz savaşa daha iyi hazırlanın. He, santralin çevresi. Chernobylite dedikleri şey o kristaller. Oy, dilim İngilizceye geçmiş. Bir dakika. Ne yorucu iş ya. Miktar çönü parçalı çönü sıkıntı bu doğa güçlerine karşı koymak için yanını tamamen tersine ve özel makineler inşa edin. He, tamam anladım. Tamam ben Kızıl Orman'a işim var birazcık. Oliver sen hallet bir şeyler. Şimdi ben seni nereye göndereceğim? Ben seni buraya gönderiyorum. %73, %40. Başarılı olsun. Gitmeden önce küçük bir mola. <laughs> Ay tamam görevlerim kaçmasın. Küçük bir mola veriyoruz. Gidiyorum geliyorum hemen.